Seninle konuşurken eğilmeme ve böyle aşağı bakmama gerek yok. Seninle doğrudan yüzüne bakarak rahatça konuşabiliyorum ben. Bondita ile ne zaman konuşsam bunu eğilerek yapmam gerekiyor. Onunla konuşabilmek için eğilmem ya da diz çökmem gerekiyor.
Buraya başına ilaç sürmeye geldim. Yaralandın değil mi? O halde bırak ilaç süreyim sana.
Bunu yapmana izin vermeyeceğim.
Manorama asla kaybetmez.
Kimse Bondita'ya karşı kazanamaz.
Öyle mi? Kendine çok güveniyorsun demek.
Hmm. O halde dene ve gör.
Hmm. Peki dilini burnuna değdirebilir misin? Yapamazsın değil mi? Ama ben yapabilirim. Söyle. Pes ediyor musun?
Bondita asla kaybetmez.
Hadi hadi, bunu yapabilirsin. Evet. Dilin burnuna değmek üzere. Hadi hadi hadi. Hadi çok yakın. Hadi birazcık daha. Az kaldı hadi.
Hmm.
Manorama, Bondita'nın dikkatini ne kadar da akıllıca dağıtıp ilacı sürdü. Ne kaybeden var ne de kazanan.
Seni gördüm. Ne diye kocanın ilk karısına ilaç sürdün? Cevap ver. Ah!
Bir daha sakın bana bu şekilde dokunmaya kalkma. Bondita ile ne tür bir ilişkim olursa olsun, abla kardeş, arkadaş ya da ikinci eş. Onu düzeltmek ya da mahvetmek için yardımına ihtiyacım yok. Bunu kendim halledebilirim.
Ben sadece yardım etmeye çalışıyordum.
Yardım mı? Kendi kardeşi hakkında bu kadar kötü şeyler söyleyen ve onun acı çekmesini isteyen biri mi? Söyle, nasıl başkasının iyiliğini düşünebilirsin ki?
Dostluk elimi geri çevirdin Manorama. Ama sorun değil. Fakat göreceksin sana nasıl gerçek bir kayınvalide gibi davranacağım. Bana saygı duymak zorunda kalacaksın. Söylediklerimi yap, sana bu evin en gözde gelini gibi davranayım. Sen benim kolumu büktün ama ben Sampurna elini kırıp senden intikamımı alacağım. Bunu sakın unutma Manorama.
İyi bir kayınvalide gibi davranırsan saygımı kazanırsın. Ama kolumu kırmaya çalışırsan ben omurganı sökmekten çekinmem. Çünkü ben sadece saygıyı hak edenlere saygı duyarım. Anlaşıldı mı? Anladın mı? Kayınvalide.
Gelinim, hazırlan hadi. Tören başlamak üzere.
Acaba kimi çağırdı? Tören kimin için onu bile bilmiyorum. Bondita için mi yoksa Manorama için mi?
Umarım yeni gelin törenin nasıl yapılacağını biliyordur.
Önce kocam, sonra annem, şimdi de amcam. Hepsini benden aldı. Şimdi tören için adak adayıp bu hakkımı da benden almak istiyor. Ama bunun olmasına izin vermeyeceğim. Bunu yapan ben olacağım. O değil. Bundan sonra kimseye hakkımı yedirmeyeceğim.
Bugün töreni sen gerçekleştireceksin. Bondita'ya gücünü veren her şeyi ondan almış olacaksın. Ancak bunu yaparak bağımsızlığını kazanabilir. Ve öğrendiği şeyleri silahı haline getirebilir. Bu şekilde gerçekleşmesini istediğim bütün hayallerini gerçekleştirmiş olacak. Bunu onun için yapacağız. Hadi hazırlıklara başlayalım.
Yeni gelinle olan törenin gerçekleşmesine nasıl engel olacağım şimdi? Batuk, ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Senden şu tutkalı ödünç alabilir miyim?
Tabii alabilirsin. Ama önce bana neyi yapıştırmak istediğini söylemen gerek.
Bunu manoramaya yapıştırmak istiyorum. Böylece tören gerçekleşmemiş olur.
Onu ben de sevmiyorum. Benim yengem sadece Bondita'dır.
Sahi mi?
Evet, hadi gidelim. Bunu ona yapıştırmana ben de yardım edeceğim.
Hadi Batuk, git.
Yeni yengecim, lütfen gel.
Evet Batuk. Söyle bana, ne oldu?
Bana söyler misin, ev ödevi yapmayı biliyor musun?
Hayır. Ama diğer gelin biliyor. Gidip onu çağırayım hemen.
Hayır hayır, onu çağırmana gerek yok. O zaten burada.
Ne?
Ee, yani şey... E, Mişti Dohi. Sen Mişti Dohi yapmayı biliyor musun?
Mişte Dohi mi? Hayır Batuk. Ama eminim diğer gelin biliyordur. Sen bekle, ben gidip onu çağırayım.
Hayır hayır hayır. Mişti Dohi istemiyorum ben. Ee, başka bir şey istiyorum. Aa, buldum. Nasıl hazırlanacağını biliyor musun?
Nedir?
Yani gidip hazırlanman gerek. Amcam seni tören için çağıracak. Gel hadi gel.
Ne?
Şuraya otur ve güzelce hazırlan.
Batuk?
Abi.
Ne yaptın sen Batuk?
Hey, bu da ne böyle?
Olamaz.
Ama...
Hayır hayır.
Hey, Batuk! Tutkal mı bu? O da burada olduğuna göre bunun anlamı bu tutkalı buraya Bondita sürdü demektir. Ah! Ah, hayır, hayır, hayır. Bekle biraz. Ah! Ah, evet.
Hey Anirudh! Mano, yeni gelin! Gelin hemen, tören başlamak üzere.
Şimdi törene nasıl gideceğiz? Bir şalım bile yok.
Bu, bu tutkal bu kadar kolay çıkmayacak. Ve amcam da törenlerin gecikmesini sevmez. Ee, bir dakika, benim bir fikrim var. Şalını sana ben takarım. Sen de diğer elini kullan.
Pe- peki.
Hayır hayır. Sakın bunu yapmaya kalkma.
Neden?
Çünkü elinde hala tutkal var ve saçına dokunursan elin saçına yapışır.
Doğru.
Ama bu elimde tutkal yok. Bu tutkal buraya nasıl geldi söylesene. Bu haylazlığı senin yaptığını çok iyi biliyorum Bondita. Böylece Manorama'nın eli bu tutkala yapışacak ve bir Roy Chaudhry gelininin yapması gereken bütün işleri sen yapmaya devam edebileceksin. Bütün planın bu, öyle mi?
Ama bunun sırası mı? İkiniz de burada böyle el ele tutuşup dikilecek misiniz?
Sorun değil. Biz de bu şekilde gideriz Manorama. Gel hadi.
Ama nasıl böyle gidebiliriz ki? Hem tören tepsisini nasıl tutacağız?
Benim bir fikrim var. Sen tepsiyi o elinle tut. Ben de bu elimle tutacağım. Böylece herkes töreni bir çift olarak gerçekleştirdiğimizi düşünecektir. Kimse bir şey fark etmeyecek. Bundan emin olabilirsin. Bu şekilde ikimiz birlikte olursak sorun olmaz. Hadi gidelim. Aa.
Hayır hayır. Tören için bunu yapmanıza izin vermeyeceğim. Kocamdan uzaklaş hemen.
Hı?
Demek istediğim tutkalı çıkartmanın ve ellerinizi ayırmanın yolu var. Ellerinizi bu sıcak suya koyun.
Oh, bu çok sıcak.
Elini içine sok.
Gidelim. Manorama, töreni doğru yapmalısın. Bu amcamın hoşuna gidecektir. Hı?
Kocam Manorama'nın amcamı mutlu etmesini istiyor. Ama bunun olmasına izin vermeyeceğim. Hayır.
Hadi töreni başlat Anirudh. Ve yeni işi.
Peki amca. Hadi.
Evet yeni gelin. Bugün töreni sen gerçekleştireceksin ve bugünkü törenlerde ilahi okuyacaksın. Burada ne zaman tören yapılsa ben ilahi okurum, değil mi amcacığım?
Evet, evet.
Fakat ilahi okumak çok zordur. Ben onu bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ama yeni gelin, sen bu ilahiyi bilmiyorsan eğer, o zaman biz bu töreni nasıl yapacağız? Haksız mıyım? Çünkü sadece Roy Chaudhry ailesine layık gelinler bunu bilir. Haksız mıyım amcacığım, söylesene.
Evet. Çok haklısın. Manorama gelin. Sen yine de söylemeye çalış. Biz de sana ardından eşlik etmeye çalışırız.
Evet, başlayalım.
Birazcık bile bilmiyor musun? Ama annen kızının bütün törenleri ve ilahileri bildiğini söyledi. Ve kızının çok erdemli olduğunu da.
Roy Chaudhry ailesine layık bir gelin olmak kolay değildir. Bütün törenleri, gelenekleri ve kültürü anlayıp iyice öğrenmek gerekir. Evet amcacığım, haksız mıyım?
Tabii ki haklısın kızım.
Sanırım sadece layık bir gelin bu töreni gerçekleştirebilir. Ve tören için ilahiyi de sadece ben biliyorum.
Evet, devam et.
A, hayır Bondita. Manorama benim gerçek eşim. Bu yüzden töreni sadece o yapacak ve ilahiyi sadece o okuyacak.
Ama o ilahiyi bilmiyor ki Anirudh.
Amca, Kitap? Bu iş için bir kitabımız var. Hepsi bu kitapta yazıyordur zaten. Manorama, kitabı al ve ilahi kitaptan oku. Yani artık törene başlayabiliriz.
Evet, hadi başlayalım.
Anirudh, ben Bondita gibi okuma yazma bilmiyorum. Sana verdiğim paranın olduğu zarfa bir arkadaşımdan benim için yazmasını istemiştim.
Töreni böyle geciktirmek hiç doğru değil, öyle değil mi? Haksız mıyım? Yeni gelin ilahiyi okumakta sorun yaşıyorsa ben onun yerine okuyabilirim. Yani sorun olmazsa tabii. Aksi takdirde bu gecikmeler hiç hoş olmayacak.
Evet gelinim. Tören asla gecikmemeli tabii.
Hayır, gecikmeyecek amca. Çünkü bunun için <clears throat> Manorama tören tabağını tutar mısın? Evet amca, ben kitaptan ilahiyi okuyacağım ve Manorama da tekrar edecek. Çünkü karı koca tek bir ruhtur. Yani amca biz bunu birlikte yapacağız. Hepsi bu. Anlaştık mı? Manorama, benden sonra tekrar et lütfen. Hı? Bütün bunları sadece senin için yapıyorum Bondita. Böylece senin amacın günün birinde iyi bir avukat olmak olmalı. Sadece iyi bir gelin olmak değil. Geleceğini düşünmek zorundasın.
Lütfen beni affedin.
Yeter! Özür dilemene ya da hiçbir şey söylemene gerek yok. Açıklamana bile gerek yok.
Ne olursa olsun bu törene saygısızlık eden hiç kimseyi istemiyorum. Tören tabağını bile doğru düzgün tutamıyorsun. Töreni yerine getirmeyi bilmiyorsun. Böyle bir kadından bütün aileyi idare etmek görevini yerine getirmesini nasıl bekleyebiliriz?
Şu mumdan çıkan mavi kıvılcıma da bakın. İçine bir şey karışmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.